Bodrum'da ev ve iş yerlerinden hırsızlık yaptığı iddia edilen 5 kişi gözaltına alındı. Jandarma yetkililerinden alınan bilgiye göre ilçede bir süredir yaşanan hırsızlık olayı üzerine çalışma başlatan jandarma ekipleri bazı ev ve iş yerlerine operasyon düzenledi. Operasyonda Turgut Reis beldesinde YE ve VB, Göltürkbükü beldesinde MC ve AK ile Bodrum'da EK gözaltına alındı. Zanlıların kaldıkları ev ve geçici konaklama yerlerinde yapılan aramada iki av tüfeği, çalıntı olduğu iddia edilen ziynet eşyaları, cep telefonları, bazı elektronik eşyalarla 300 lira ele geçirildi. Jandarmanın Göltürkbükü beldesinde düzenlediği operasyona polis ekipleri de destek verdi. Zanlılar ifade işlemlerinin ardından Bodrum Adliyesi'ne götürüldü.